Ban pick'e bakalım.
üç bir durumdalar şu an.
Syndra banı geldi.
Bakalım bu maç sonunda hangi Telefon bir varsa eğer
Saiz'in daha Azir dışında başka bir şey oynadığını gördük mü? Niye hala ısrarla Azir banlamıyorlar Saiz'e acaba?
kadar sorun olmaz. Kötü takımlar seçildi.
Wukong banı geldi. Ferret geçen hafta Wukong'la akmıştı galiba, yanlış hatırlamıyorsun.
Şu an çok fazla power pick aldı.
Ezreal banı gelmiş. Ezreal banlayıp first pick Aphelios iyi. Karşılığında Varus gelmiş. Varus şu an hala iyi mi bilmiyorum.
Daha dün de Tike'de Tank gidildi.
Uuu, Serin bakalım. Ah be lan, keşke Kassadin'i alsaydım be Serin.
Gelecek
Avantajlı. Ee, şimdi Dark Passage'ın niyeti belli olabilir.
Sett. Oh, D P güzel draft yaptı bence.
Yani eğer e, işte yasaklamalarını Set'i rahatsız edebilecek şampiyonlara yönelik yaparlarsa alt koridorda.
Sevdim ben. Yani tam emin pickler kendilerinden, güçlü pickler böyle. Ağır counter olan pickler değil.
E, oradan biraz anlayabiliriz.
Aynı şekilde Wildcats, Varus şu an güçlü mü bilmiyorum.
Setin alt koridora gelip
İkinci pick Ornn sorgulanabilir. Sonra Graves almışlar.
Yok yani ortamda ki
Biraz değişik tabi. Merak ettim Braum'u neden banladılar acaba?
su e, vardı. Hani all in canavara dönüşecek sonuçta.
Zoe geldi Azir'e karşı. Azir'e karşı Zoe iyi mi? Bakalım oyunda göreceğiz.
Dark Passage'ın elindeki kompozisyonda tank hasarı çok yüksek.
Aatrox, Aatrox gayet iyi olmuş Ornn'a karşı.
Ee,
En son Soraka gelmiş. Soraka biraz saçma olmuş gibi hissettim.
kullan
Bakalım.
E,
Sadece Karma'ya karşı alınmış gibi bir pick hissettim. Çünkü abi şeye baktığınızda yani Soraka'nın heal'layacağı, heal'layabileceği bir zaman olmayacak D P'nin kompuna baktığınızda.
zaten son dönemlerde işte hep görüyoruz. Çoğu maçta görüyoruz. Yani Ezreal Aphelios'ta
bunları yine aynı şekilde.
Hepsi hızlı öldüren şampiyonlar. Evet, bakalım pathinglere bakalım. Red'den top side'a çıkmış Sett. Sett early bir gank force'layacaktır Ornn'a falan belki. Mid'deki rünlere bakalım.
Sensiz Büyü kitabı oyuna dahil oldu.
Güzel. Sayes benim sevdiğim Azir rünüyle girmiş. Evet, bot lane'de çok fazla çatışma olacak diye hissediyorum.
Pasajı Krias güçlendirmeyi de aldı.
Onları izleyelim. Graves full farm dönüyor.
Ee, hiç güçlendirmesini.
Dönsün bakalım.
Ve üst koridorda da bu kadar fazla takas yapmış, yapmışken aslında üst koridorda bir baskın potansiyeli de doğurmuyor değil.
Galiba Kireas da golem hariç bütün farmları almış olacak.
Bu arada
Oo, çok güzel Q'ydu be.
Karma çok güzel güldü.
Absolute.
bir de West'i burada şifa kullanmak durumunda kaldı.
Oo, heal'ı gitti. Çok güzel. E, Varus T P almış. Bence
Bekliyordu orada P B D. Şimdi defansif sıçra haricinde bir sihirdar büyüsü kalmadı Fast Wildcats'in.
bilemedim.
Çünkü Kaor'da ışından da birlikte dahil oldu.
T P. Belki lane'de işe yarar.
Ama
T P şu an botta çok useless geliyor bana. Ya kendim de oynadım Ezreal mesela, oradan tahmin ediyorum.
hala bekliyor.
Kireas flash atacaktır bu arada.
Çok zaman kaybetti.
Şimdi o sıçrayı kullandı.
Aynen.
P B D'ye odaklanmak isteyecek. P B D'den
Çok iyi be, çok iyi.
O
çok erken bir sıçra.
Çok güzel oynadılar.
Bu ilk kanı getirecek.
Onun da flash'ı gider.
Hatta ikinci skorda mı geliyor yoksa kitle kontrol geldi. Kaor'da düştü ikinci skor.
Oo! Ya Kireas şov yapmıyor mu peki?
Wasty.
yaz.
Bu D P'nin kadrosunu çok sevdim ya. Hepsi böyle yeni, genç, dolu dolu çocuklar ya. Vallahi seviyorum.
Kireas burada yaptığı yatırımın ödülünü muazzam aldı.
Wildcats de öyle. Wildcats'tekiler biraz daha tecrübelenmeye ba-, yani biraz daha ee, nasıl diyeyim, büyüdüler artık.
İki kişiyi birbirine çarptırdıktan sonra e, kule menziline girmiş olmasına rağmen iki skoru birden aldılar.
Graves full farmını yapıp base'e gitmiş.
Bırak iki skoru, üç skoru bile ver, vermeyebilirdi Fast Way Wildcats.
Aa, bir dakika, full farm.
P B D'nin biraz erken davranması, orada soğukkanlılığını koruyamaması.
Hmm, tamam. Item'ını almış. Mid'de Size biraz farmda geri.
Biri Karma'ya, biri Aphelios'a gitti skorları.
Aatrox da az farm yapmış. Neden? Çok farm kaçırmış galiba Aatrox.
Olabilecek en iyi senaryo belki de Dark Passage için. yedi yüz altınlık bir üstünlük getirdi bu aynı zamanda.
Mid'de farmda geri biraz Size.
Çok kaçırmış o da. on C S falan kaçırmış yani.
Aslında Dakika dört buçuktaki minyon dalgasını temizledikten sonra.
O bir, bir yerlerden çalmış.
Top'ta çok... Oo, Aphelios da çok C S kaçırmış ama onun üstüne farm geliyor şimdi.
Daha fazla kalmak istemedi.
Belki toparlar. Zoe çok iyi C S kesmiş. Dakika beşte elli dört C S lan.
Biraz da ikinci yaptı. Ben keskin görev doğru dedi.
üç dört tane falan kaçır. Kaçırmamış hatta. Kaçırmış mı? iki tane falan kaçırmış.
Orada
Bravo Serin.
Bulut ejderini. Aa,
Ferhat Bulut ejderi almış. Niye contestleyemedi D P?
gerçi Saez'in üste dönmemesi, evet manası yok.
Bakalım.
başladı.
Çok mantıklı bir hamle olmayabilir çünkü e, Serin üste döndü.
Mid push da var. T P geliyor. Ha, bilmiyorlar. Son anda öğreniyor. Bot push yok. Tamam. Karşı bot lane daha hızlı geliyor.
Ve K S oraya çok yakın.
Büyük ihtimal call gelmiştir.
Alt koridorda hakim ama.
Girme karşı bot geliyor diye. O yüzden bırakmak zorunda kaldı aynen.
Yani bir an manasına dikkat etmemiştim.
Evet, Dark Passage hiç
Buna yapabilecek bir şey yok.
Fazla hasar aldığı için o da devam edemedi orada.
Serinin C S'e bakın. Çok iyi lan.
Bağın sonunu getiremedi.
Dakika yedide tam yetmiş.
O bu arada Ferit sis perdesini gönderiyor. Hızlı tetikleri rakibinin üzerine atıldı. Biraz daha yemleyebilirdi belki de orada Waste'i. Kreyas hemen arkada çünkü.
zırh var. Şey, dokuma
Şimdi iki takımın da yapacağı şey herhalde Herald için swap atmak falan olur bu dakikada. Başka bir opsiyon göremiyorum.
Bu Darkin kılıcının üçüncüsü çok aşırı derecede hasar veriyor.
Saez geldi. Ee, burada flash alıp bırakmaları lazım. Ha, bu da olur, tamam.
Bu arada kule altına geldi Saez.
Çok güzel bir ulti.
İki kule arasında.
Çok güzel Roam, helal olsun.
Çok
Açıya avantajı.
Hemen izleyelim abi. Mid'i pushlamış. Hemen cross map play diyoruz arkadaşlar buna. Burada Starscreen'in buna saygı duyup çıkması lazımdı. Cross map play nedir? Ee, sen bir yerde play yapıyorken mesela bot lane'de play denedi Wildcats. Bir yerde play yapıyorken rakip takım da oraya ulaşamayacağı için, sen orada daha güçlü olduğun için rakip takım da büyük ihtimal cross map play yapacak. Yani map'in karşı tarafında bir play yapacaktır.
Starscreen üzerinde zırhını aldı. Bir koruma var.
Starscreen'in bunu bilip geri çıkması lazımdı ama önünde çok tatlı. İşte League of Legends'ın da bu cazibesi bu.
ve bir de Aatrox'un
Hani önündeki farm'a baksanıza, bunu nasıl bıraksın?
bu Q'sunun Darkin kılıcının üçüncüsü çok aşırı.
Starscreen'in başı.
Güzel oynamış çocuklar, ellerine sağlık.
Bu skorda Aatrox'a gidiyor. Bir şeyler daha alalım dedi.
Serinin C S hala on fire. Ama Serz hem kill hem blue aldı. Swap gelecek mi?
Ya Absolute'da Waste
Niye middeler?
Kolay bir skor. Çok kolay bir
Ha, bir wave varmış orada, onu alır, alırız diye gitmişler. Evet, sonra swap geliyor. Hatta direkt Herald'a başlıyorlar. D P şu an çok güçlü tabi. Herald'ı rahat alacaktır.
daha alamete başlıyor Dark Passage.
Onun ultisi yok bir kere.
buraya yaklaştı ama yani olması gereken şampiyon tek bir şampiyon var.
Onun ultisi yokken kesinlikle oynamaları lazım.
O da alt koridordaki Ornn. Haricinde buraya girmek çok güç ve kolay bir vade alameti oluyor Dark Passage adına.
Saez'in yaptığı roam'la bütün böyle top side avantajını ele aldılar. Bravo.
Bitmesiyle ilgili de çok fazla ne kadar fazla bir şey göremeyiz.
Şimdi bakalım bir dahaki Drake'i contest diyecek mi? O serinin C S'e bakın ya.
Kayes'in istediği gibi bir koridor yapıyor burada.
üç beş tane falan kaçırmış sadece. Kaçırmamış hatta. Çok az C S almış oyuncular. Swap'tan dolayıdır diye diyorum herhalde. Gerçi öyle de çok kaçırdılar.
Sayı sanırım <clears throat> gagaları alıyor.
Ee, Saez gagaları alıyor. <laughs> Boş durmuyor.
Minyonda önemli bir üstünlüğü var Seri'nin.
Golemi alıyor Aatrox'ta.
Burada biraz daha toparlamaya çalışıyor.
D P yam yam gibi her şeyi alıyorlar. Ama şey ne yapacak şu an? Camp'i yok. Bakalım Kireas ne yapacak? Yürüyor.
Kalmadı ki. dokuz tarayımında turnikler baş.
Boş boş yürüyor Kireas şu an. Yapacağı bir şey kalmadı haritada adamın.
Ve roket kemerle tekleyebilir bu candan Saez'i. Doğru menzilden kullanırsa yeteneğini.
Azıcık geri düşecek Kireas bu arada ama takım arkadaşları bir tık yetişti diyelim öbürlerine.
Ama Sayız üste dönecek.
Öne geçti diyelim. Ornn çok geri düşmüş. Bu D P için avantaj ama Zoe çok iyi durumda.
üç yüz altın ki Dark Passage üstünlüğü var.
Zoe taşıyabilir bu oyunu. Ama Zoe'ye set rahat ulaşıyor.
Skorlar alt koridorda birer tane skor
Bakalım. Swap'tan sonra Wildcats bota geçmiş. Neden acaba?
olacak. Hızda dürtmeler başlıyor.
Eşleşseler daha iyiymiş. Wildcats bota geçmiş. Bunu gören D P çok güzel şekilde, şekilde kalabalık yere Herald kullanmış abi.
Aşamada daha düşük rakip. Kullanılan
Ee, Çakram'la birlikte yakın menzilden ne kadar olduğunu biliyoruz bu şampiyonun.
Güzel avantaj. Kule almışlar. Oğlum çok öne geçtiler lan. Early'yi tertemiz oynamış.
aynen.
Ona güvenerek daha da erken, normalden daha erken kullandı alameti ve e, gerekli canı indirdi kuleyi West'i.
Wildcats hiçbir şekilde cevap verememiş. Zoe çok fed. Dakika on bir Luden. Helal olsun. Serin güzel oynuyor. Şimdi Drake çıkıyor. Waste biraz geç kaldı.
Kuleye hasar vermesini engelledi orada Starscreen. iki saniye sonra Ejder var.
Bu Drake'i bırakıyorlar ama belli. E, aynen.
Çoktan orada toplanmış bile Vesbe Wildcats tarafı.
İkinci Drake'e kadar bırakmak bırakmak problem değil tabi. Rahat bırakabiliyorsun.
on ikide
Absolute tehlikeli yoldan geçmiş ya.
birazdan üste döndü bitirecektir orada Absolute.
Absolute.
Çalıda onu karşılayan bir Ferret var.
Bas gaza Absolute.
Absolute oradan sıçrasını kullandı ve tam zamanında aslında e, yerine sabitledi Ferret'i.
Uzak yolu seçse daha rahat olurmuş onun için.
Yoksa Ferret sıçrayla takip edip alabilirdi o skoru.
Oha, o Varus vursa çok fena olurdu.
Oradan uzaklaştı ama
Şu an e, geride olmalarına rağmen avantajını çok güzel değerlendiriyor Wildcats.
koridorda Serin de buraya doğru yaklaşıyor.
Pushlarını çok güzel kullanıyor diyelim.
Canı az, o yüzden fazla riske girmek istemiyor.
Aldığı pushları. Mesela Serin yürüdü.
Beyaz geldi. Ferret riskli yerde bulabilir kendini.
Kireas tam zamanında geldi ama ya.
Hızlı tetiğiyle uzaklaştı. Oradan P B D'nin ultisi kullanılıyor.
Çok güzel oynadı Kireas.
Bakalım onu kurtarabilecek mi? P B D'nin hayat vermesi orada.
W de tertemiz geldi. Uuu, Absolute ölüydü.
Can vermesi hayatta tuttu Ferret'i. Şimdi ışından geliyor buraya Star Screen'den. P B D'nin
Cuzu başka yere T P atabilir miydi? Hayır.
hayat vermesi orada. Can vermesi hayatta tuttu Ferret'i.
Atamazmış.
Şimdi ışından geliyor buraya Star Screen'den. Sayes ters bir noktada kalmış olabilir ama Star Screen orada geri çıkmayı tercih etti.
Tamam, burada fight dönmez büyük ihtimal. Birileri hata yapmazsa.
Serin de yerden bir tane sıçra buluyor ama onu bulamıyor Sayes.
Cuzu etiket şu an. Tamam. Belli etti onu P B'de. <clears throat>
Bilir.
Hemen Ferret akıllılık yapıp midi pushladı ama Azir yetişecek.
Biz gerek hareket bu arada.
Bakalım, oyun hala eşit gibi bu arada. Yani bir kişi de güçlenmedi şeyin gold'u.
Tercih edecek gibi görünüyor.
Hmm, D P'nin gold'u.
Çizme tercihi olarak.
Zoe çok iyi durumda. Zoe can yakabilir şu an.
Zoe'ye karşı daha mantıklı.
Bence Wildcats e, üçüncü Drake'i kesinlikle fightlamalı.
Belki ileride
Ama o Drake'de D P iyi oynarsa genel olarak öndeler yani.
Burada rahat rahat burada barikat oluyor. Pardon, barikatlar bitti, özür dilerim. Kuleyi alıyor. Ne kadar çıkardı.
Bakalım. üçüncü Drake'e kadar bir şey olmayacaktır büyük ihtimal.
olsa da
Ee, ama okyanus ötüleri çok e, belirleyici.
Bot kuleye Herald takası. Okey. İkinci Herald çok da değerli değil.
şu an e, daha rahat konuşabiliriz belki de.
Sonunda, sonuçta plakalar olmuyor.
Hemen kullanmadılar.
Evet, takımlar şimdi Drake için yavaş yavaş vision almaya başlayacaktır.
Muhtemelen farklı bir koridora kullanır. Ejder öncesi değerlendirmek.
Serin çok iyi durumda. O iki item dakika on altı yüz yetmiş iki farm. O iki item şu an çok fena can yakar. Yani Aphelios'un rahat yüzde altmışını yer.
Ama Dark Passage daha erken geldiler.
Aatrox da iyi durumda. yüzde otuz cooldown'u var. Fight'larda iş yapar.
Şu anda çok daha güçlü olan tarafta.
Ee, Ornn, Ornn yine tank, bildiğimiz Ornn. Ee, Graves biraz useless kalabilir fight'larda. Şu an çok da güçlü değil Graves.
Bitirmiş durumda. Aatrox Karabalta'nın yanına Toprak çekicini ekledi ki o da kısa bir süre sonra ölüm
Varus eh. Varus yine okey ya. Soraka biraz geri kalmış. yedi level ama. Yakalarlarsa üzerler. Serinin poke'larına bakıyor ya bence Wildcats'in kazanması şu an.
Şu anda
Ama contestlemeleri lazım ya da mid'e Herald açmaları lazım.
çıkacak ve başlayacaklar gibi.
Geç kaldı Wildcats. D P zamanında orada.
Fastplay Wildcats buraya gelmekte biraz geç kaldı.
Ve Ejder gitti bile.
Juzu çok güzel.
Ya onlar da karar verebilmiş değil.
Oo, bravo Juzu.
Bu arada Ejder alındı ama sıçrasını kaybetti Ferit orada.
Güzel yakaladılar. Biraz Ferret'in hatası o tabi. Dalgın.
Savaşmak istiyor gibi görünüyor Fastplay Wildcats. Rakibin ikiye ayrıldığını görünce savaşmak istediler ama Ferit çok fazla dürtüldü.
Bu Wildcats için iyi gözüküyor. Temiz ulti.
Ferit neredeyse düşecekti. Şifa ikiye ayrıldığını görünce savaşmak istediler ama Ferit çok fazla dürtüldü.
Abi Zoe'nin Q'su tutmadı. Çok uzak kalmış Zoe.
Ferit neredeyse düşecekti.
Takip edebilecek damage kalmamış.
Şifa geldi orada, arada kalan bir Absolute var.
Ölmüyor lan.
Absolute'u düşüremediler derken son vuruş geldi orada Serin'den.
Vallahi ölmedi. Öldü. Uf.
Aatrox geldi.
Şimdi setten güzel bir ulti.
Uf.
Aatrox da iyi bir noktadan geliyor ya.
Abi Kireas çok iyi.
Juzu full canlı rakiplerin üzerinde ilerlemeye devam ediyor.
Of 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 of.
Güzel bir hazır ultisi.
Çok can yakmışlar.
İki skor birden Kreas'ta. Star Screen'de düşecek burada.
Of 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 of.
Bir bir noktadan Absolute çok fazla dürtüldü.
Çok güzel girmiş. Yani böyle go demişler, hepsi girmiş ya.
Ferit neredeyse düşecekti.
Güzel oynamış D P.
Şifa geldi orada, arada kalan sıçrasını kaybetti Ferit orada.
Aslında Wildcats çok güzel girmiş buraya. D P ikiye ayrılmış abi.
Savaşmak istiyor gibi görünüyor Fastplay Wildcats.
Ama damage yok.
Rakibin ikiye ayrıldığını görünce savaşmak istediler ama Ferit çok fazla
Karma'yı öldüremiyor. Varus ulti atıyor mesela. Bak Varus'un ultisi iki saniye sürüyor arkadaşlar. iki saniye boyunca yüz canı iniyor adamın.
dürtüldü. Ferit neredeyse
Bak. iki saniye doldu, yüz canı indi. Zoe'nin Q'su kaçıyor.
düşecekti. Şifa geldi orada, arada kalan bir Absolute var.
Q boşa gitti.
Absolute'u düşüremediler derken son vuruş geldi orada Serin'den.
Aatrox geldi.
Şimdi setten güzel bir ulti. Aatrox da iyi bir noktadan geliyor ya.
Aatrox flash'ı faillemiş ama burada Kireas sonra Saez takip etmiş.
Juzu full canlı rakiplerin üzerinde ilerlemeye devam ediyor.
Çok temiz olmuş.
Çok oldu. Su bir açıdan gelmiş.
Buradan sonra G G'dir bence ya. T C L'de geriden oyun çeviren takım görmek zor.
Wildcats orta koridor kulesini alacak almasını ama alamet ikinci buraya vurduramayacaklar.
Juzu çok güzel pozisyonda ama
Savaş isteyebilir. Juzu ultisini kullandı. Rakiplerin üzerine doğru.
ne oluyor bir dakika.
Şu anda Dark Passage burada savaş isteyebilir.
Aa, Saez'i görüyorlarmış.
Juzu ultisini kullandı.
Saez yakalanmış.
Rakiplerin üzerine doğru gidiyor. Arada kalan bir isim var.
Buraya hemen çıkmaları lazım Saez ölürse.
Saez arada kaldı.
Çıktı.
Ölmedi.
Çıkmayı başardı mı?
Wow!
Yetmedi parça tesiri. Erikler hayatta tutuyor Saez'i.
Değmedi. Değdi mi?
P B D düştü burada.
Çıktı.
Kaldı. Çıkmayı başardı. Juzu ultisini kullandı.
Değmedi bence. Değil mi? Graves ultisi değmiyor.
Rakiplerin üzerine doğru gidiyor. Arada kalan bir isim var. Saez arada kaldı.
Çıktı.
Çıkmayı başardı mı? Yetmedi parça tesiri.
Değmemiş.
Erikler hayatta tutuyor Saez'i. P B D düştü burada. Kovalamaya devam ediyor Kreas ve Juzu ikilisi. Bir cehennem prangası geldi orada, yakalanan isim bu
Oğlum D P'nin kompu çok güzel değil mi? Karma basıyor hızı. Yakalıyor abi Aatrox'la şey. Ee, Sett. Sett çok iş yapmış bu oyun ya.
noktada.
Sett bu kadar güçlü mü jungle'da?
Star Screen oluyor, o da düştü.
Onun taktığı da yetmedi. Aatrox kovalamada şu anda.
Evet, Juzu devam ediyor. Arkasında da Absolute var. İlk kitle kontrol kaçtı. İkincisi tuttu. Şimdi sıçra geldi Absolute'dan.
O Aatrox çok önde artık ya.
Kaori de yakalandı burada.
Aatrox'la bir şey yapamazlar.
O skorda Juzu'ya gidiyor.
Stomp olmuş bu el ya. Çok güzel oynamışlar. Serin'e biraz üzüldüm açıkçası.
Dakika on dokuz, ona bire geldi durum.
Serin çok, çok güzel bir oyun geçirmiş ama.
Ve bu tip savaşlarda, bu tip dar savaşlarda e, Zoe'nin etkisinin ne kadar düşük olduğunu görüyoruz.
Aslında Wildcats'in team comp'u da güzel ama Soraka olmamış ya.
Zoe'nin savaş başlamadan o etkiyi yaratması lazım.
O Soraka'nın yanına ne bileyim Thresh'tir, Morgana'dır, öyle bir şey lazımdı bence.
Diğer tarafta Dark Passage'da her şampiyon bu savaşlarda çok daha etkili, çok daha önemli hasarlar çıkarıp çok daha işlevsel olabiliyor.
Nautilus. Karma var diye almışlar da bilmiyorum.
Ee, bu arada Okyanus Vadisi'nin de olsaydı Sayız oyunun başında düşmüş olabilirdi.
Graves dokuz level kalmış.
Orada eriklerin arasına ekstra çıkan eriklerin arasına eriklerle hayatta kaldı.
Solo lane'lerde acayip level farkı oldu. Bu saatten sonra imkansız ya. Benim yani o Drake fight'ında yapabilseydi bir şeyler Wildcats yapabilirdi.
İşte gör
Onun dışında çok zor. Ay, laning'i çok iyi oynadı Serin canım. Dakika yedide seksen C S'i vardı.
Az önce dört bin beş yüz dolar.
Dakika onda yüz on C S'i vardı.
Helios çok rahat vuruyor. Aatrox zaten Önde Kiria falan geliyor.
Yani gerideyken bu kadar yüksek C S olmak kolay değildir arkadaşlar, takım gerideyken.
Kiria sürekli hem kendi kalkanını alıyor hem Karma'dan kalkan alıyor.
Mesela Aatrox e, Poke Varus'a karşı çok iyi pick bence. E, düşünsenize Poke Varus'un karşında Aatrox var. Ulti açıyor, kanatları çıkıyor. Kocaman kılıcı var senden büyük.
Ee, burada Wildcats'in imkan yok.
D P'nin Wildcats'i stomplamasını beklemiyordum ya. Helal olsun. Bu dakikadan sonra Drake'leri bekleyecekler hep.
Ölümcül ayrıldılar.
Bir yerden sonra Dark Passage e, rakibini kör edip ya Baron'a başlayacak yılan hikayesi olarak ya da kör ettiği yerde adamı yakalamaya çalışacaklar.
Juzu da ölümün dansına doğru ilerlemeye çalışıyor. Atlamak üzere.
Başka bir opsiyon yok çünkü split push yapabilen bir şampiyon yok şu an.
Şu anda Absolute hariç kalan dört oyuncunun da kafasında ödül var.
O yüzden oyunda başka bir opsiyon yok yapılabilecek şu an. Ya kör edip birini yakalayacaklar ya da Drake'leri bekleyecekler ya da Sneaky Baron Azir'le.
Her koridor
Azir Aphelios alabilir bu arada Baron'u. Zoe ile Baron'da poklayacak Wildcats'te.
Oyun eşyalarını vermeye başlayacak.
Onlar girdiğinde.
görmüş olacak şimdi.
Başka opsiyon yok. Sonra canları azalınca on fight başlatacak. Varus kovalayacak falan filan. Aynen, Sneaky Baron.
Azir'in özelliklerinden biri bu.
Çok hızlı alırlar bu arada.
Aphelios Azir oldu, eritir o Baron'u
Çok hızlı alırlar.
O çakram da var.
anında.
Bir silah da e, kavuştu Waste.
Çok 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 hızlı mı? Bırakacaklar ama. Çok riskli bırakmazlarsa. Çok riskli.
Çok hızlı eriyor Baron. dört bin canda, üç bin canda Ferit içeri bir
Bırak bırak aynen.
Ama riske etmediler.
kontrol totemi bıraktı.
Yani sakin oynayıp Drake'i bekleyebilirler bence.
Aynen öyle.
Aslında Absolute o kadar erken çıkması şey e, bir an yavaşlı yavaşlamayı denemeye ihtiyaç yok.
Bakalım o kadar sabırlılar mı? Ya bunu deneyecekler durmadan. Yani yakalayabilecek çok, sadece set yakalayabiliyor birilerini.
Çıkmakta sakınca yok ama o yavaşlama ihtiyacı göstermeselerdi çıkmalarına da gerek kalmıştı.
Aha. Flash. Okey.
Bu arada Soraka o cehennem prangosuna yakalansa cehennemi görecekti ve sıçrayı hemen atıyor.
Güzel. Soraka'nın flash'ını aldılar. İlk hedefleri olmalı. Juzu'ya bir şey olmaz ya. on beş level. Ayı baksana.
Juzu hasar almıyor neredeyse.
Oo.
Ultiyi kullandı. Şimdi Serin'e bir kitle kontrol uygulamıştı ama Serin çok hızlı bir şekilde uzaklaştı oradan. Şifasını da kullanarak.
Bitti ya. Juzu bir v beş şu an.
Juzu farkı.
Arkadaş
Çarp geldi. Parça tesirini kullanmak durumunda kaldı Ferit.
Soraka'nın flash'ı olmadığını biliyor D P. Onu kullanabilir belki.
Şimdi uyutuldu orada. Waste ama çok uzakta olduğu için orayı deneyemeyecek Serin.
Yok ya. Drake'leri alacaklar herhalde. Ya da on, abi Drake'e gelecek mi Wildcats? Wildcats Drake'e gelirse troll bence.
karşılıklı pozisyon almalar başladı iyice.
Şu an Wildcats trollüyor. Şansları yok fight'ta.
Ama Wildcats dürtemedikten sonra pek bir işte nihayet Kireas'a bir hafif dürtme geldi.
Gram şansları yok. Şu an mid'i pushlasa D P o bile müthiş. Ama izin vermiyorlar.
Buradaki hedefi daha çok Sayez ve
Okey, Drake de olur. Drake'den bota kayılabilir bu arada.
o dürtmelerden verim alabilmek için.
Hızlısından. Wildcats herhalde tek şansının Drake olduğunu düşünüyor artık.
Ejder'e başladı Dark Passage.
O yüzden Juzu'nun pozisyonu çok güzel.
Zu iyi bir pozisyonda bekliyor. Burada takım savaşına bir anda dönebilir
Kireas
Çok rahat aldılar.
belki.
da çok güzel pozisyonda. Oo, çaldırıyorlar da.
Yani Wildcats biraz kaderine mahkum gibi oynuyor. Zaten
Evet evet.
D P.
Yapabilecekleri bir şey yok maalesef.
Rakipte bol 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 okyanus ejderi var. Orada Ferit parça tesirini istediği gibi kullanamadı ama hızlı burada
Kireas yakalamış birini. Flash'e gelmedi. İki kişinin flash'ını aldılar bak. Bu görüş e, görüşlerini alıp flash'larını yok edebilirler şu an.
Fani hatırattan yana
Pardon, flash'sız kişileri yok edebilirler şu an.
Wildcats çıkıyor, oyunu uzatmayı tercih ediyor. Zannediyorum
Buna benzer bir team comp'u Wildcats'in oynadığı bir team comp'u şey oynamıştı. G iki oynamıştı. Ama Rek'Sai vardı onlarda.
Gank atıyordu yani.
Waste'i biraz dürtüldü orada.
Wildcats'e de öyle bir şey lazımdı bence.
Bu arada Saez üst koridorda şimdi.
Wildcats çok güzel bir şey yapıyor ama sıkışacaklar abi. Bunu eşitken yapabilirsin. Gerideyken pushlayıp direkt aşağı kaçman lazım. Burada şu an sıkışacaklar.
E, buraya doğru yaklaştı Kreyas.
Sonra Baron gidecek. Burayı kaybedecekler.
Ferit'in üzerine doğru attı. Waste arka tarafta bekliyor onu.
Baron gidecek. Abi Juzu on altı level. Yani hiçbir şey olmaz.
Bu arada çok fazla sıra aldı Kreyas orada.
Çok güzel dürttüler bu
Balyoz gibi kullanmak
Juzu geldi.
arada.
durumunda kaldı. Parça tesiri geliyor.
Ölüyordu Kres. Ama Juzu çok feda abi.
Yetmedi o hasar. Juzu beş kişinin arasında ama canı inmiyor adeta. Şimdi bir anda fazla hasar alınca Juzu geri çıkmak durumunda kaldı orada. Ve Wildcats burayı iyi oynadı aslında. Yani böyle bir durumdayken, böylesine gerideyken orta koridoru bir hazırlık kulesi çok fazla hasar alıyor.
Bence gank atan bir jungle almaları lazımdı. Juzu T P bakıyor galiba. Au, çok fena T P. Çok fena T P.
Koridoru bir hazır kulesi dikildi. Absolute neredeyse yarı canını kaybediyor.
E ile aşağı kay.
Işından geldi şimdi buraya.
Bravo.
Juzu yine beş kişinin arasında bulabilir kendini. P B D kötü pozisyonda kaldı.
Çok fena T P.
Sıçra geldi üzerine. P B D çıkamayacak oradan.
Bir düştü.
Geçmiş olsun.
Skor burada Saez'e gidiyor.
Baron'a direkt dönsünler bence.
Kalan oyuncular da hemen uzaklaşıyor. Dark Passage Baron'a dönebilir.
Orada dönüş.
Baron'dan sonra bir de direkt geliyor. Bir dakika, çalmaya denedi mi?
Başladı.
Ha, ölmüş zaten. Juzu Fetken güzel oynuyor ya.
Bu sefer bu baronu yapacak gibiler.
Juzu Ferit'i karşılayacak burada. Ferit yakalandı.
Gereken, gerekeni yapmış.
Ferit yakalandığı gibi düştü Azir'den güzel bir ulti geliyor orada.
Çok ezmişler ya. Stomp olmuş.
Kesin
Bir de Drake aldılar değil mi? Drake'ten sonra zaten Juzu ölmez.
Beşte kalmalarını
Hiç kimse ölmez de.
Orada o. Okyanus ejderini istiyor D P.
Aha. Wildcats vermek istemiyor.
Ama Juzu buralarda olduğunu tahmin ediyor tabii Fast Play Wildcats'te.
Oynadın orayı Juzu.
Juzu buraya girdi yalnız. Takım arkadaşları çok uzak.
Korkusuz cengaver.
Juzu kronometreyi çok az bir canla kurt kullandı.
süre kazandı.
Onu kurtarabilecekler mi? Hayır.
Yine de kazanır bence D P.
Onu kurtaramadılar ve burada D P devam edemiyor daha fazla. Juzu'dan hiç beklenmedik bir hata. Yine de Okyanus ejderini durdurmaları bir hayli güç olabilir.
Azir'in damage'e bak.
Ferit buraya geldi. Ferit o ejderi bir şekilde ilerlemek istiyor ama izin vermiyorlar askerler.
Azir'in damage'e bakın.
Öylesine canını yakıyor ki Ferit'in.
Herkesten üç dört level önde tabi, normal.
P B D'nin de canı çok az. Ejder hala düşmedi. Starscreen ön tarafı tanklamaya çalışıyor. Ejder'i şimdi döndü Kreyas. Ve Ejder'i burada alacak. Serinden bir deneme ama yeterli olmadı Ejder'i çalmak için.
Oyna oyna. Oynarlar. Çok rahat oynarlar.
Sayez buradan uzaklaştı. Starscreen canı bayağı bir fazla hala. Bir türlü hasar almıyor Starscreen, alsa da canını yeniliyorlar.
Sayısı çok iyi açıda.
P B D artık daha fazla can yenileyemeyecek. Can havuzu bayağı düştü çünkü. Kreyas ön taraftaydı.
Oynayın artık.
Balyoz gibi kullanabilir burada. Bayağı da bir kalkan kazanacak. Balyoz gibi iki kişiye gerçek hasar verdi. Starscreen düştü. Şimdi Azir zamanı.
Oho! Saez!
Şimdi Sayez zamanı. iki skor, üç skor Sayez'de. Ve burada da katliamı Waste yapıyor.
Katliam.
dört sıfır beş, altı sıfır beş, dört sıfır sekiz, iki bir altı. Juzu'nun trollemesine rağmen dörde beş rahat kazandılar. Ocean Drake aldılar zaten. Stomplamış D P ya. Ellerine sağlık çocukların. Ee, bence ama Wildcats gank atan bir şey alsaydı Soraka yerine Soraka yerine Thresh Nautilus, e, Graves yerine de ne bileyim Rek'Sai, Lee Sin, herhangi bir şey. Her yere gank atsaydı bu oyunun kaderi çok değişirdi bence. Zoe çünkü arkadaşlar böyle yanında Soraka değil, ki, değil de ne bileyim yanında Soraka, Graves değil de böyle e, Nautilus, Rek'Sai gibi hero'lar olması lazım. Stun atacak, o da burstleyecek falan. Pro Arena'da çünkü Q tutturmak o kadar kolay değil. Stun lazım. Uh.